Motor yanıyor lan. Bakayım, vallahi yanıyor. He? Teşekkür ederim. Gel sen ver. Gel ara gaz ver, gel gel. Gel buradan gaz ver, gel. Çek böyle ama çok çekme. <laughs> Sen de verecek mi gaz? Gel gel. <laughs> Ya buradan gel. Bu tarafa gel. Bunu çek böyle. <laughs> Aynen. E, YouTube'da izlersiniz kendinize. Tamam mı? Hadi görüşürüz. <laughs> Bücürler ya. Evet. O zaman şunları tekrar bir deneyeyim. Şunları tekrar okuyacağım. Az önce okudum mu? Kamera kapalıydı galiba. Sen oraları gezmemişsin, oradan geçmişsin kardeşim demiş. Kanka. Ne yapayım, çadır kurup <laughs> arkadaşları baş, başıma mı toplayayım, ne yapayım? <laughs> Eski mahallem demiş. Tabii ki de. Kaleye gel. Kanka bir daha geleceğim zaten ya, o kafamda. Abicim tepecik gelsin. En tehlikeli yer diye biliyoruz ama sen gündüz git. Gece sıkıntı olabilir. Teşekkür ederim. Biri düşünmüş beni. Kanki sağ ol. Bunlar kesinlikle ceza yazacak sanki bana. Durup Babacı Baba'dan boyoz almalıydın. Çok korkmuşlar ya. Kanka bir daha gideceğim bu sefer boyoz moyoz börek ne istiyorsanız toplayacağım. Ha, Murat abiden de bir turşu içeceğim. Hmm, çok... Ay tahmin ettim.
Sende bir şey yoktur sorgulayam da sorgumuz aslında.
Tamamdır. İneyim mi?
Ehliyetini alayım. Var mı eksiğin?
Her şey tam ya.
Güzel. Seviyorum böyle her şey tam olan.
<laughs> Teşekkürler. Ben de daha yeni mesaiden çıktım zaten ya. Şöyle vereyim.
Neresi? İzmir. İzmir.
İzmir.
sekiz yüz elli yedi üç yüz kırk beş.
Her şey görünüyor mu acaba?
Evet, sigortan var, vizen var. Sürücü bilginde, ehliyetinde vardır.
Ondan kaskını taktın mı rahat rahat
<laughs> Aynen öyle.
sizin gibileri koruruz. Ama öbür motosikletler aman Allah'ım ya bize eziyet ediyorlar diyor ama kaldırımdan, oradan, buradan, her yerden, ters yönden
Yani vallahi kolay gelsin.
can güvenliklerini hiç düşünmüyorlar. Sağ ol.
Ay var ya, egzoza değecek diye çok korktum. Ay. <laughs> Oğlum bende kalp var bak. Bende kalp var ha. Ay aklım çıktı oğlum ya. Yemin ediyorum var ya, aklım götümden çıktı. Abi ya egzozun da böyle bir şeyi var ya. Hani nasıl diyeyim sana? Ne derler ona? Kötülük demeyeyim de yani kötülük aslında ya abi. Baksana altıma sıçtım ya. Hadi neyse eve gidek ya.